Perinöral enjeksiyon şu, perinöral bölge omuriliğin üzerinde bir zar var. Bu zarın da etrafında bir takım toplar damarlar var. Bizim normalde yaptığımız klasik enjeksiyonlarda ya hedefe yönelik enjeksiyon yaparız, ağrılı kökü hedeflemeye çalışırız ya da o bölgeye bir ilaç yükü vererek o ilaç yükünün emilmesini sağlarız. Şimdi bu farklı bir şey. Bu ilaç yıllardır tıbbın başka bir dalında kullanılan, çok da tecrübesi olan bir ilaç ama hiç bu şekilde kullanılmamış. Amerika'daki doktor arkadaşım bunun faydalı olabileceğini düşünmüş. Çünkü bunun faydası şöyle oluyor. Beyinde bir takım kimyasal maddeler var. Normalde zaten vücut elektrikle çalışıyor ama beyindeki kimyayla işliyor. Hani bizim bildiğimiz sodyumla, potasyumla işliyor. Bu maddelerin açığa çıkması, daha doğrusu kanda dolaşan maddelerin bazen fazlalaşması, bazen farklı maddelerin de sentezlenmesi bazı hastalıklardan dolayı hastada bir takım semptomlar ortaya çıkarıyor. Bu semptomlar ya konuşmayla ilgili, ya yürümeyle ilgili, ya dengeyle ilgili, ya bilişsel, bilemiyorum. Ama kimyasal döngünün tıkandığı yerde bildiğimiz şu, bir takım semptomlar ortaya çıkıyor.